Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü oyunumuz e, soğuk espri.
Soğuk espriler doğacağız.
Birbirimize soğuk espri yapacağız. Bakalım hangimizinki daha komik ve ilginç olacak. Kim başlasın? Masada hangi örtü kullanılmaz?
Bitki örtüsü.
Nereden bildin?
Ben de soğuk.
<laughs> Geçiyoruz. O zaman diğerine geçeceğim. Üzüm üzüme bakarak kararıyorsa ilk üzüm nasıl kararır?
Üzüm üzüme bakın.
Hı. Ön kameraya bakarak. <laughs>
Anlamıyorum ki.
Anlamadın mı? Ön kameraya bakarak. Yani üzüm kendi kendine bakıyor.
Aynaya da olabilir o zaman.
Yani o da olabilir. Ama teknoloji geliştiği için arka aynalarla değil, kameralarla kendimize bakıyoruz. Sıra sende.
Nedir ilk harfi?
I.
I'dir.
<laughs> İshal olmuş böcek nasıl an anılır?
Böceği. Ne?
Cırcır böceği.
Hı.
<laughs>
Bacağıma ağrı girdim. Sırtımı İstanbul.
Tuvaletteki ona ne denir?
Kakao. <laughs>
<laughs> Ama ne yok. O var sadece onda. O da güzelmiş ama.
Ne?
Tuvaletteki ona ne denir?
Bilmiyorum.
Sif on.
Bir adam şoka girmiş, karısı da bime.
<laughs> Küçük sıfır ikincisine ne denir?
Sucuk.
Nereden bildin?
Bilirim.
<laughs>
Şuradaki uçak pisti hala temizlen temizlenmedi.
Yani?
Pisti?
Ha. <laughs> Tamam.
Yani?
<laughs> Ee, sandalye boş mu? Hayır, Arçelik. <laughs>
Boş mu? Boş diye bir marka mı var?
Var, evet.
Bir boş daha. Koçak'ta.
Hadi bakalım.
Samsun neden Türkiye'nin en güçlü ilidir?
Unla yapıldığı için mi?
Çünkü yanında ordu var. Acı de acı ol.
Keklik askere gitmiş, ne olmuş?
Teknik asker.
Hayır. Erkeklik. <laughs>
Adam gelene geçene e, su atıyormuş. Neden?
Canı sıkılmış.
Çünkü adamın adı su atmış.
En güzel yemek yapan Ceren hangisi?
Karnı Ceren.
Hangi Ceren? En güzel yemek yapan?
Sivil Ceren.
Hayır.
Ne?
Tenceren. <laughs>
Karda yürüyen adama ne denir?
Karada.
Karabasan.
Patik yemek istemeyen bebeğe ne denir?
Değil mi?
Antipatik. <laughs>
Bir adama sormuşlar. Adın ne? İlkay. Ocak mı?
Evet.
İlkay ismi İlk Ay Ocak. Anneme bir soruyu da anlatıyorum.
Kırmızı giyen erkeğe ne denir?
Kır kırmızı başlıklı erkek.
Bunu bilmem ben. Doğal yani. Albay. Al kırmızı demek. Albay diye de bir rütbe var.
Sen o çeteyi tanıyor musun?
Hangi çete?
Peçete.
Pişmemiş burgere ne denir?
Süt burger.
Pişmemiş. Hamburger.
Hı, değil mi? Çok soğuk.
<laughs> Bayağı soğuktu.
Ruhunu... Benim soğuk esprilerim daha güzel ya. İstifa soğuk espriler. Ruhunu satan kişiye ne denir?
Ruh satan.
Ne?
Ruh satan.
Ruhsat.
Antik kentte nasıl rüzgar eser?
Soğuk muydu? Anti keser. Hadi e, hatırlayacağım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Örteyim, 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 örteyim.
E, neydi?
Neydi? Neydi?
Ben bunu biliyordum.
Tarihi eser.
Ya aklımın dilimin ucundaydı. Şık kadına ne, ne denir?
Şık kadın. Aa, kadın şık.
Karışık.
Karışık. <laughs> Kadınlara karı demiyoruz bu arada. Erkek ata ne denir?
Ne?
Erkek ata ne denir? Sen kadın, ben erkeğe geçmişim. Erkek ata ne denir?
Atatürk.
Bay at. <laughs>
Acıkan var mı?
Nasıl yani?
Acı kan var mı?
Yok.
Yok, bizde tatlı kan var.
<laughs> Herkesin önünde şapka çıkardığı kişi kimdir?
Tamam.
Berber. <laughs>
Masada hangi örtü kullan? Ha, bunu söyledim. Hangi macunla diş fırça fırçalanmaz?
Lahmacunla.
Sen biliyor musun?
Hayır. Şu an tahmin ettim ilk defa. Duydum. Kirpiler nasıl duyur?
Hı?
Kirpiler nasıl duyur?
Bilmiyorum.
Diken üstünde.
Buğdur'un ilk, ilk üç harfi.
Bur.
Buğdur.
Burdur.
Burdur.
Hı, bur.
Dur.
Burdur. Evet. <laughs> Kirpiler nasıl duyur?
Sonra ya.
Kurbağalar neden mayo giymez?
Zıplamayı bildikleri için.
Zıpladıklarında çıkar diye.
Hı? Geçen taksi çevirdim hala dönüyor. İkinci viraja kuşatması neden bitmiş?
Ne?
Geçen taksi çevirdim hala dönüyor. İkinci viraja kuşatması neden bitmiş?
Bilmem.
Atacak kuş kalmadığı için.
En temiz böcek hangisidir?
Uğur böcek.
Hamam böceği. Hamamda. <laughs> Temizleniyormuş gibi sanki. İğrenç espriler.
Sen bir kız, hmm, seni bir kız sordu. Hangi kız?
O kız.
Sakız.
Çiğnenen ama yutulmayan şey nedir?
Sakız.
Hı hı. Yutulabilir isterse sakız. Kural. Çiğniyoruz ama yutamıyoruz.
Bu kadar.
<laughs> Hangi kaba su konmaz?
Kaba.
<laughs> Hangi ayakkabı? Koala koalaya ne demiş?
Sen de bir gün ben gibi koala olacaksın.
Hayır, ben kaçayım sen kovala. Görüşürüz arkadaşlar. Başka bir soğuk esprilerde üşümek niyetiyle, dileğiyle.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Bye.